Şimdi benim ismim Veysel Demir. İlk zamanlar, yeni yeni beste yaptığım zamanlar e, böyle çalıp söyleyip de sonunda Veysel değil de sizler gibi dinleyenler Allah rahmet etsin, kendi gitti eserleri kaldı diyorlar. Ya es- eser bana ait. E, o yüzden ben bu Çağdaş ismini Sivas'ta Aşık Veysel'le karışmayalım diye kullandım mahlas olarak. Aşık Veysel vefat ettiğinde herkes bir şey söyledi. Ben de dedim ki eserler bıraktın tatlı, kimi yaya kimi atlı. Sen Sivaslı ben Tokatlı. Sazım ile meliyorum, sen gittin ben geliyorum demiştim. Aşık Veysel köyde yaşadığı için toprakla iç içe olmuş harika bir eser yazmış. Benim sadık yarım kara topraktır. Ben de şu anda yetmiş sekiz yaşındayım. Birçok insanlar kıskanıyor bu yaşta bu dirilik, bu canlılık ne diye. Bunun da sebebi su, oksijen ve doğal tuz. O yüzden ben de dedim ki Sivaslı Veysel toprağa yazmış, Tokatlı Veysel olarak ben de suyu yazacağım dedim. Şimdi bir bitki susuz kaldığında nasıl kendini bırakıyor, böyle soluyor, yaprakları falan düşüyor. Suyu verdiğin zaman da canlanıyor, diriliyor. Şimdi su, su, su. Sen olmazsan yaşam olmaz bilesin. Kirlenirsen hastalıksın, çilesin. Cansıza can verir şırıltın sesin. Nasıl anlatayım su seni seni. Yağmur yağmayınca toprak yarılır. Gül boynunu büker, çimen darılır. Yaşamak isteyen sana sarılır. Nasıl anlatayım su seni seni. Bazen sıcak olup yandıran sensin. Yangında ateşi söndüren sensin. Değirmende çarkı döndüren sensin. Nasıl anlatayım su seni seni. Pislik döktüm, tiksinmeden götürdüm. Hastalığı aldım, şifa getirdim. Can verdim toprağa, bitki bitirdim. Nasıl anlatayım su seni seni.
Fene baraj oldun, enerji verdin. Her geçtiğin yerde bir halı serdin. Bu kadar cömertsin bilmem ne yerdin. Nasıl anlatayım su sen seni. Bahar aylarında olursun başka. Kar olur erirsin gelirsin aşka. Her zaman bol miktar bulunsan keşke. Nasıl anlatayım su seni seni. Engel tanımazsın, dağlar aşarsın. Bazen efkarlanır, bazen coşarsın. Sele dönüşünce yolun şaşarsın. Nasıl anlatayım su seni seni. Bazı çıktın gökyüzünün arşına, bazı indin yeryüzünün marşına. Deniz oldun, balık doldu çarşına. Nasıl anlatayım su seni seni. Bedenimde sensin, canımda sensin, damarımda sensin, kanımda sensin. Önüm senle başlar. Ana rahminde sudayız. Sonum da sensin. Teneşirde de suyla yıkıyorlar. Nasıl anlatayım su seni seni. Bulanır, durulur, akar gidersin. Bağ ile bahçeyi yıkar gidersin. Çağdaşı Veysel'i peşine takar gidersin. Nasıl anlatayım su seni seni. Teşekkür ederim.